Soruşturmanın her aşamasını çok büyük titizlikle takip ettik. Faillerin en ağır cezayı alması için de bakanlık avukatlarımız çok yoğun mücadele veriyor.
Gündeminde kamuoyunun yakından takip ettiği iki dava vardı. Bakanlığının sürecin her aşamasını yakından takip ettiğini vurguladı.
Köydeki diğer çocuklara yönelik biz psikososyal destek ekibi kurduk. Rapor çalışması gerçekleştirdik. Çocukların bu travmalarını atmaları için bölgede çalışmalarımızı da sürdürdük.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Anadolu Ajansı Editör Masası programında konuştu. Çocukların sosyal medya kullanımına sınırlama getirilmesine yönelik yürütülen çalışmaya da değindi.
Biz de çocuklarımızı korumak adına önemli bir düzenleme ihtiyaç duyduğumuz ortada. Bakanlığımızın öncülüğünde mevzuat çalışmamızı başlattık. Sosyal medya platformlarını sorumluluk yükleyen kapsamlı bir düzenlemeyi hayata geçirmek istiyoruz.
Ve dizilerdeki şiddet sahneleri.
Şiddeti televizyonda görmek hem çocuklarımıza zarar veriyor hem de şiddeti bir şekilde normalleştirdiğini çok net bir şekilde söyleyebilirim.